Dayıcım, sen sus! Senin dayın mayın yok lan! Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Niye bağırıyorsunuz? Anne, bırak evlenelim dedi de Dilan! Anne, bırak evleneyim lütfen! Bu kadına yapamazsın ya, ya, ya. Bahadır, sen de müdahil ol! Dayıcım, misaf, Dayıcım, misafirimiz var ama şey olarak... Sen bana dayı deyip durma! Bakar mısın? Baba! Bir, eder ne olur lütfen! Dilan, buraya gel! Evet, Dilan Fatma'dan özür dile! Bu Çok özür dilerim önce sizden! Estağfurullah! Dilan! Dilan, Dilan ortamda hakimiyeti sağlayıp açıklama yap ailene. Anne bak ben çok aşığım. Bahadır bana çok aşık. İkimiz çok aşığız. Fatma Hanım geldi bugün bizim şarkımız çalıyor lütfen. Yapma bunu bize. Neden yapıyorsun bunu bize? Beyefendi. Adamlar bak, bak Biz sevmişler birbirlerini. Ben, sağ, rica, ol, ediyorum. ben evet. şey de, rica ediyorum arkadaşlar benim hiçbir şeyden... ...rica ediyorum benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben buraya e, onların çayda olmak için geldim. Birbirlerini seviyorlar anladığım kadarıyla rica ediyorum sizden. Ediyorum. Güzel evlatlar. Ama lütfen... Elçin sen Fatma'ya ağlayarak konuş. Kızın elden gidiyor çünkü. Bak ben de severek evlendim. Her şeyi biliyor. Babası bizi terk etti gitti ve onun da aynısı olacak. Dilan lütfen anne bir aynısı olsun canım. İkisi birbirini çok sevmiş. Mutlu. <laughs> Bahadır Lebibe e, dayıcım de. E, Lebib sen de ona e, ben onun dayısı değilim diye bağır. Dayıcım. Yapma sen... ben senin dayı değilim lan. Allah'a ya o ne bağırış Lebib. Ya oturduğum yerde sıçradım bir anda ya. Dayı deyip durma bana. Ay şu anda mı aklınıza Hayır. geldi canım? Hayır, sana bir nişan şey şey bitmeyecek. Beni asma etmeyin. Bak ha, şurada. Ah, dayı. Dayı sakin olur musun? Lebi vallahi dizi karakteri gibisin yani. Haram olsun sana emeklerim de. Haram olsun sana emeklerim. Hepsi haram olsun. Ne demek haram, olsun ya? Ben Yemin benim... ederim. Yanlış. Nasıl yaparsın lan <laughs> Çok alemsiz yaparsın. ya. Yalan rüzgarında bu kadar ettirik ayırma. Evet, Şahit de bavulunu aldı gidiyor. Baba bak, ben de alayım. Nefif de Şahit şey <laughs> de. Lütfen, lütfen. Bak, bak olmasın adam. Bunu yapamazsın biz. Arkadaşlar Fatma gidiyor. Bahadır engel ol. Şahidimiz kaçıyor. Lütfen ya. Gidiyorlar işte. Şahitlerim gidiyorlar. Hepsi gidiyorlar. Tamam, yapacağız yapacağız şimdi. tamam, neyse. Geri geldi. Allah aşkına ya. Vallahi bittiydik Allah yani. Allah. Biz bu işe baştan beri kalkıştık. Bunu yapamazsın. Dayıcığım. Sen kafa. konuşma. Çocuğa nasıl bağırıyorsun? Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim dayıcığım. Dayı deyip durma lan bana konuşma sen. Sakin ol oğlum bak. Misafirimiz çok değerli bir misafirimiz Şakil var, olalım, misafirimiz, bir misafirimiz Misafir var. Olalım, ne olursunuz. Arkadaşlar <laughs> siz lütfen oturun ve devam edin. Ben oturuyorum da siz ben. gitmeyin lütfen. Bu işin olmayacağını biz size söyledik. Dayı Şai. bak tarih alındı gelindi evleneceğiz. biz. gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. Elçin sinirle fırla yerinden. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Nasıl geçineceksiniz? Nasıl geçineceksiniz oğlum? Beyefendi Allah razı olsun. Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Nasıl geçineceksiniz? Ya ben şey nasıl... diye müzisyenim aynı zamanda. Müzik Ona karşı nasıl... çıkıyorlar yani şarkı söylüyorum diye, şey yapıyorum diye. Para kazanamazsın, şey yapamazsın diye karşı çıkıyorlar. Sakin olun. Siz oturun masaya oturup nikah devam edin arkadaşlar. Bu nikah kıyılacak. Değerli şahitlerimiz lütfen yerinizi alınız. Beyefendi lütfen de... ben izin vermiyorum. Yani Bambetizliğimiz de olmuyor Arak efendim. Yani İki reşit yani insan şey karar vermişler. Bu konuları yani daha önce görüşmeniz, konuşmanız gerekiyor idi. Lütfen müdahale etmeyin. Yoksa nikah aktini feshetmek zorunda kalacağım. Mühim şimdi, şimdi iyice duygusallaş ve ağlamaya başla. Dilan, Dilan lütfen kalkma sana. Lütfen. Hayır, hayır. Allah'ını seversen kalkma sana. Hayır lütfen ben evlenmek Sakin olun, sakin olun. Sizin işte Fatma Hanım da, da müzisyen. Tamam, yapmayın. Evet Dilan, şair ruhlu bir e, erkekle evleniyorum işte de. Bundan güzel bir şey olabilir mi de? Müzisyen çocuk. Şiir okuyan bir adamla evleniyorum. Niye buna sevineceğiniz de siz burada geldiniz bunu yapıyorsunuz? Şair ruhlu, şair ruhlu. Şiir okuyan ne ya? Şiir okuyan biriyle mi dedin? Evladım... Ne Düştük bunları, ne yapıyorsun? Evladım, şiir yazmakla evlilik yürümüyor. Fatma Hanım, söz bir değil. şey söyler misiniz lütfen? Onu tanıyorsunuzdur ben tanıyorsunuzdur ben, ben, artık. Lütfen. Ben, ben Şahidimiz. Bak çok değerli bir insan var burada. Fatma Turgut Hanım var. O da bir ses sanatçısı. O da e, bu işi icra eden sanatçı bir insan. Değerli bir insan. Niye böyle yapıyorsunuz? Evet. Elçi Fatma'yı konuşturalım biraz bir dakika, müsaade, bir dakika, bir dakika. Bir, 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 bir dakika, siz müsaade eder misiniz? Bir saniye. Çok özür dilerim. Buyurun. Siz tamam, aşıkları meşhur. Ben de gencim, ben de severek evlendim. Bana hiçbirine itirazım yok, kızım biliyor. Benim başımdan geçenleri kızım çok iyi biliyor. Anneciğim, ne olur. Ya Geleceğim var. yanına neredeyse ya. Ya biz sanki bir şey yaptık ya. Dayıcığım. Ne olur. Lan sus dayı deyip durma. Elçi Fatma'nın yanına git. Orada devam et ne olur siz konuşun. Bak yalvarıyorum sana kurban olayım ne olur Bak evladım bak sadece evlilikle sevgiyle aşkla evlilik görecek bir şey değil kurban olayım sana. Nereden biliyorsun? Ne bir demek nereden ben yaşadım yahu. Ona da yaşadık Ya neden yaşasın kızım illa hata mı yapması lazım bir şey yaşaması Hayat böyle bir şey Nasıl hayat var. Onlar birbirini seviyorlar öyle olmaya Evladım var. sevgi dediğin ne Allah aşkına kurban olayım ya sevgi dediğin ne ya. İki iki konuş parayla mı sevgi olacak? Müsaade ederseniz devam edelim. Bana anne deme, kurban olayım evladım. Bak senin sistemin alt üst oluyor. Anne falan deme bana. Elçin yüksel biraz, top artık sende. Artık golünü atmadan gelme. Hadi bakalım. Yahu parası yok, parası! Elçin! Parası yok! yaşadığımızı bilmiyorsun değil mi? Unuttun mu? Aynı ha? şeyleri yaşayacak anlamına gelmiyor. Hep. Yaşayacak, yaşayacak. Aynı, Aynı yaşayacak. Ben de şimdi için bakıyorum. Siz karışmayın. karışmayın. Allah aşkına siz karışmayın Aa, ya. Fatma şu an ne düşünüyor acaba? Çok merak ediyorum. Allah Allah'ım bu sabah evden neden çıktım ben diyor mudur içinden? Ama sakinliğini koruyor güzel. Allah rızası için Sizin evladım bak sen. Vicdan, elini vicdan. Ben kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? 32 yaş. 32 yaşındasın. Ben kaç yaşındayım? Kendinizi rezil ediyorsunuz. Ben 50 yaşındayım. Bak senin tecrübenle benim tecrübem bir değil. Anladın mı? Aşkmış, sevgimiş bunlar hepsi yalan. Üç gün sürerdi. Üç gün. Yalan. Fatma Hanım çok özür dilerim. Gerçekten ben, hiç böyle ben, bir şey yok. Üç gün. En fazla üç gün. Cuma, cumartesi fazla. <laughs> Hafta sonu. Hadi bilemedim ben beş bence, gün. Ben yirmi beş. Yahu karışmayın ya. Bakın bunlar hiçbir şey yapacağız. geçmez elinize. Bununla bir B şey çözemeyiz. E bir daha ben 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 şimdi kalk. Lütfen gelmiyorum dayı. Bunu tekrar konuş. Hayal ediyorum. Sakin ol, sakin ol. T Elçin. Yüksel dedim, çıldır demedim. Ne yapıyorsun? Hayır. yanlış. bu, yanlış. İkisi de benim evladım artık buraya girdi ya an itibariyle. Tamam bir kere. Benim yüzüm benim oğlum. Senin gitsin. hayır. Hayır. Bir daha benim yüzümü göremeyeceksin. Bak ben de anneyim. Arkadaşlar Fatma iptal. Tamamdır, error verdim Fatma. Evet, evet. Yavrum at imzanı, at. At imzanı. Hemen kıyalım nikahı alelacele. Yıldırım nikahı varsa alalım mesela yoksa yıldırım düşecek buraya. Paramı zıkkım olsun sana yaptığın her şey. Hepsi burnundan fitil fitil gelsin inşallah. Lütfen. Hayır. Çocuğundan çek çocuğundan. Vallahi bu cadı kaynana performansınla şuracıkta üç kilo vermişsindir Elçin. Tebrik ediyorum. Stop!